Sevinçlerim, umutlarım, hayallerim tükendi. Kabus mu Allah'ım? Sevdiğim sonsuza dek mi gitti? Güneşim söndü, sevdiğim öldü. Azrail aldı götürdü meçhullere. Dalgalar kumları götürdü derinlere. Kıyılar boş kaldı. Yanlış anlama beni. İsyan değildir bu, sadece yalvarıştır. Al canımı Allah'ım. Yaşayabilmek için sana susum, sana açım. Bitmesini istemiyorum. Senin için tuttuğum bu yasın. Aldığım nefesin canımı acıtmaması için sadece ona muhtacım. Daha dün kollarımdaydı ya. Şimdi nereye gitti aşkım söyle. Bu adam şimdi sensiz kaldı. Benim yarım kalan dualarımdı zaten senin adın. Son nefesimi verirken söyleyeceğim son kelamım. Ama sen yokken de seni yaşarım ben aşkım. Gözlerindi belki beni söyleten, özletendi belki yolunu bekleyen, bu bedendi belki uğruna can veren, sevip de sevilemeyen, bizi ayıran kadere iki satır kelime. Lanet olsun seni sevene, lanet olsun sana değer verene, lanet olsun bizi ayıran bu kahpe kadere, lanet olsun.
Bizim inler sessiz, bizim inler sensiz, olamadı gül pembe.
Yine hayalin sardı dört yanımı. Durduğum yerde haykırdım senin adına. Seni benden alan kadere lanet ettim. Duysan şimdi haykırışlarımı sevdiğim. Bana ne sözler vermiştin. Ömür boyu benimdin, kadınımdın, meleğimdin. Yaşlanacaktık beraber, beraber ölecektik. Bak bir yıl geçti kadınım, terk edişin üzerinden. Başkalarınca hayat her şeye rağmen devam etmekte. Ama ben deliye döndüm hasretinden. Sana dokunamadığım her an beni gün ve gün bitirmekte. Yüzün daima gözlerimin önünde. Sesin çınlıyor kulaklarımda ve son günlerde hepsini sevdiğin şarkıları söylüyorum sen sesimi duy diye. Sen varsın, her şeyinle yaşıyorsun benimle. Başkalarınca hayat her şeye rağmen devam etmekte. Dünya yine aynı hızıyla dönmekte. Ben durdurdum dünyamı. Yine bugün aynaya baktım, aynada ben yoktum. Seni gördüm meleğim, suratımın aksinde ağladım. Yatağıma uzandım, gecenin kasvetine boğuldum. Seni çektim sigaramın dumanında ciğerlerime. Uyuyamadım bu gece, sana bunu hep söylerdim. Sen uyurken sana uzun uzun bakmayı çok severdim. Oysa sonsuz uykuya yatacağını nereden bilirdim. Şimdi bir kez gülebilmen de benim için en anlamlı hediye. Neler vermezdim sana sarılabilmek için eskisi gibi yine. Toprağını kucaklamakla özlemim dinmez. Onlar peşinde ağlamak günahlar herkes. Ama kimse benim derdimi bilmez. Evim bomboş, sen yoksun, hayalim buralarda gezinmekte. Başkalarınca hayat her şeye rağmen devam etmekte.
Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, Gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe.